Evet, veda vakti Balıkesir'e. Şimdi yola çıkıyorum. O zaman görüşürüz.
Hadi iyi yolculuklar.
Şu anda yola çıktım. Evimi işaretlediğimde eksi yirmi üç ile varacaksın diyor. yüzde altmış yedi şarjım var. Ve yapacağım kilometre üç yüz elli yedi kilometre. Bunun anlamı şu, yolda yüzde yirmi üçlük bir şarj bana yetecek. E tabii ki o kadar ucu ucuna olmayacak. Yani on beş yirmi dakikalık bir şarj bizi her türlü eve götürecek şu anda. Yine şeyi paylaşacağım, devamını. Evet Egemen'cim, ilk defa Tesla'ya bindin. Yorumun nedir?
Müthiş bir şey ya.
<laughs> En çok nesini beğendin?
En çok müthiş hızlanıyor.
<laughs> Değil mi? Şu.
Yorumun ne?
Müthiş bir şey yani. Ben de sessiz olmasını çok beğendim.
Değil mi? Bir motor sesinin olmaması.
Aynen.
Etraf şey, içerisi kütüphane gibi. <laughs> Çıt yok. Bir güncelleme arkadaşlar. Balıkesir Ticaret Odası'nda bir tane Trugo varmış. Şimdi şarj olarak orayı seçtim. Zaten denemediğim bir Trugo kalmıştı. Yani onu da neden denemeyeyim ki? Buraya çoğunlukla Z E S'le geldim arkadaşlar. E, iki kere Z E S'e taktım. E, biliyorsunuz Çanakkale tarafında e, Esarj'ı kullandım. Şimdi de e, Trugo, milli ve yerli gururumuz Trugo'yu kullanacağım. E, Balıkesir Ticaret Odası'nın içerisinde iki adet D C varmış. Şu anda bir tanesi müsait diyor. Şöyle göstereyim. Benim de oraya varışımı otuz iki dakika gösteriyor. Yani direkt e, otobana girmeyeceğim. Devam edeceğim. Balıkesir merkezine gireceğim. E, orada şarj edip e, sonrasında oradan otobana gireceğim. Ve böyle yolculuğumuz devam edecek. Şu an yollar biraz yoğunlaştı. Pazar günü tabii ki. Muhtemelen herkes artık evlerine dönüyor diye tahmin ediyorum. Ama bu virajlı yollarda bu arabayı kullanmak gerçekten çok keyifli arkadaşlar. Bir petrol head olarak e, Tesla'ya hayranlığım zaten malumunuz ama hani kullanana kadar bu kadar iyi olduğunu bilmiyordum. Bir otobana girelim. Şarjımızı yapalım. Şarj esnasında bu iki günlük e, Tesla tecrübemde olumsuz bulduğum yanları da anlatacağım. Evet, şimdi şarj istasyonuna gidelim.
Evet, şarjımız yüzde yirmi üç. Neredeyiz? Yasa tesislerindeyiz. Şimdi şöyle kartımızı alalım. Değişik oldu. Evet, şarjımız başladı. Yani kamerayı açana kadar iki buçuk kilowatt aldı bile. yüzde yirmi beşte şu an. Şimdi yasaya girip bir şeyler atıştıralım. Evet, burada da şu anda yüz yetmiş iki kilowatt ile enerji alıyor. elli beş dakikaya yüzde yüz yapacağını söylüyor. Tabii ki biz yüzde yüze kadar beklemeyeceğiz. Şunu yüzde seksene aldım. otuz dakika. otuz dakikalık bir şarj bize yetecek. Evet arkadaşlar. Şöyle bir kamera açısıyla biraz muhabbet edelim. Biliyorsunuz ki Trugo'ya gidecektim. Ama yani Balıkesir Ticaret Merkezi'ndeki Trugo doluydu. E, dolu olunca ben de hiç e, uğraşmadan yoluma devam ettim. Ve Susurluk Yasa tesislerine geldim. Orada Enyakıt'ın iki tane, iki tabancalı bir istasyonu var. Hatta Engin Özeren kanalını takip edenler bilirler. O istasyon bizim aramızda biraz meşhur. Ee, Engin Hoca çok sever orayı. Ee, ben de girdim, taktım ve sonra biraz da acıkmıştım zaten. Karnımı doyurdum. Ben karnımı doyurana kadar, sipariş ver-, verip yemek gelene kadar yüzde yirmi üç olan şarj, yani yemeği de bitirdim geldim. yüzde yirmi üç olan şarj yüzde seksen ikiye çıktı arkadaşlar. E zaten yüzde seksenden sonrasını beklemeyeceğim için direkt olarak yola devam ettim. Şimdi biraz da olumsuz taraflarını anlatalım arkadaşlar. Hep bu arabayı hani şey yapıyoruz, babamızın oğlu yapmadı sonuçta. Tamam, seviyoruz ediyoruz ama e, hiç mi kötü tarafı yok? Var tabii ki. Yani her kul yapımı bir aletin olduğu gibi bunun da tabii ki e, kötü yanları var. Birincisi arkadaşlar, koltuklar dedikleri kadar varmış. Koltuklar inanılmaz terletiyor arkadaşlar. Yani özellikle sıcak yaz günlerinde yani şu sırt bölgemiz sırılsıklam oluyor. Yani oturduğumuz yerde, yani popo bölgemizde, sırt bölgemizde gerçekten sırılsıklam oluyor. Her ne kadar klima açık olsa da e, yani bu koltuklar hava almadığı için maalesef insanı sırılsıklam yapıyor. İkinci olarak arabanın tavanı arkadaşlar. Cam evet büyük oranda güneşi filtreliyor. Buna diyecek hiçbir lafım yok. Ama şöyle bir durum var. Güneşin tam tepede olduğu ve tam böyle kafanızdan dik bir açıyla baktığı zamanlarda Ufak ufak yukarıdan bir sıcak geldiğini hissediyorsunuz arkadaşlar. Yani bu tamam, atıyorum buradaki hani yan camdan gelen güneş gibi değil tabii ki. Ama orada da bir sıcak bir şeyin geldiğini hissediyorsunuz. Ha ben bu arabayı satın alsam Allah parasına bakmam, tavan perdesi alırdım. En azından böyle sıcak yaz günleri için. Ha akşam serininde şeyde falan zaten gerek yok. Üçüncü olarak arkadaşlar, arabanın arka görüşü. Ya dikiz aynamdan baktığım zaman arka camın, ya arabanın tasarımı itibarıyla arka cam o kadar ufak ki hani arkanız gerçekten hani aracın arkasını görmek birazcık sıkıntı. Çok dar bir pencereden bakıyorsunuz dikiz aynasından. Ama yan aynalara diyecek yok. Yan, yan aynalarla alakalı şöyle bir şey söyleyebilirim. Arabanın arkası biraz daha şişik olduğu için mesela ben kendime göre bir ayar yaptığımda o şişik kısım, hani aynanın mesela sol tarafa baktığımda sağ alt köşesini daha bir kaplıyor. Ha bunu daha çok açı verebilirim ama e, bu muhtemelen benim alışkanlığımla alakalı bir durum. Onun dışında e, öyle bir hani problem olarak söyleyebileceğimiz bir durum değil. Ha şey diyebilirim, araba yüksek olduğu için, ama bu bütün yüksek yani bütün yüksek araçların zaten şey olduğu bir durum. Mesela dün Çanakkale'ye giderken e, arabanı, arabanın yüksekliği gerçekten o rüzgar olarak mahvetti beni yani. Arabayı yolda zor tuttum ve ama gerçekten sağlam bir rüzgar vardı. Zaten videoda da izlediniz. Yangın çıktı ve oradan hani geri dönmek durumunda kaldım. Ama güzel rüzgar vardı ve arabayı ciddi ciddi savuruyordu. Hatta otopilotu aldığımda otopilot bile bir yani zor baş ediyordu yani. Yani baş edemiyordu diyemem de bir çaba sarf ettiğini gördüm yani. İşi o, yapsın. <laughs> Problem değil. Ama yani şunu demek istiyorum. Yok işte Türkiye'nin şarj altyapısı yokmuş. Yok işte e, kaldırmazmış. Öyleymiş böyleymiş. Arkadaşlar böyle bir durum yok. Yer gök şarj. Hiç olmayacak yerlerde bile şarj istasyonu bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Olmayacak istasyonlarda, olmayacak ilçelerde o istasyonlar, yani e, yer gök gerçekten şarj ve büyük bir hızla açılmaya da devam ediyor yani. Bu böyle hani böyle kalacak gibi bir durum değil. Hani müthiş bir hızla elektrikli araç satışları devam ediyor. İşte birinci sırada TOGG olsun. Bu ay ve önümüzdeki ay bence Tesla çok sağlam satış yaptı. Onların verileri de gelir. Ülke olarak baktığımızda elektrikli araç olarak bayağı bir stoğumuz var. Bu da yatırım gerektiriyor. E tabii ki firmalar da bu alana yatırım yapıyorlar yani açıkçası. O konudan da öyle bahsedebilirim.
Genel olarak toparlamak gerekirse arkadaşlar, çok keyifli bir iki gün geçirdim bu araçla. Şimdi eve dönüyorum. Şu anda yüz doksan sekiz kilometre yolum kaldı. yüzde yetmiş yedi şarjım var ve yüzde yirmi ile eve varacaksın diyor. Arabayı sahibine teslim edeceğim için biraz daha belki İstanbul'a girmeden önce belki bir kere daha şarj yapabilirim. E şöyle bir durum var. Yani İstanbul'a döndüğümde bakalım. Ah, yol bilgisayarı. Araç şu an dört bin altı yüz kilometrede. Ben kaçta almıştım? üç bin sekiz yüzde falan almıştım. Neredeyse bin kilometre yapacağız. Ve bin kilometrede bin yüz T L, bin iki yüz T L gibi bir şey enerji sarfiyatımız olacak. Yani oldu. Başta da söyledim, aynı yolu kendi aracım ile gitseydim muhtemelen e, bir dört bin dört bin beş yüz T L gibi bir rakam yakacaktım git gel. Çünkü benim araç kilometrede dört lira falan yakıyor. üç buçuk lira yakıyor, dört lira yakıyor. E, L P G'li bir araç arkadaşlar ve e, uzun yolda da maalesef şöyle bir handikap var. Böyle uzun yollarda, şehirler arası yollarda e, maalesef L P G'yi şehir içi satışlarına daha pahalıya satıyorlar arkadaşlar. Yani atıyorum ben İstanbul'da on sekiz buçuğa on dokuza alıyorsam dışarılarda yirmi bir lira, yirmi iki liraya kadar olan fahiş fiyatlar oluyor. Ya bu da gerçekten büyük bir fırsatçılık ve senelerdir lanet ettiğim bir durumdur arkadaşlar. Yani aynı istasyona be-, benzin, dizel aynı fiyattan ulaşabiliyor da hani L P G'nin ne şeyi var yani. Ama insanlar nasıl olsa almak zorunda diye uzun yolda maalesef böyle fırsatçılık yapıyorlar. Yapabileceğimiz çok bir şey yok. Evet, yüz kırk otopilot. Elim direksiyonda. Vallahi sağlam da rüzgar var. Arabayı çok güzel tutuyor açıkçası. yüzde altmış iki. Tuzla'dayız. Eve geldik sayılır. Şu an trafikteyim ve otopilotu açtım. İşte Tesla'nın en güzel özelliği. Tamamen her şeyi kendi yapıyor. Arada direksiyona dokunuyoruz, o kadar. Şu yoğun trafikte bu gerçekten mükemmel. Evet arkadaşlar, size iki günlük bir Tesla ile yolculuğumu paylaştım. Ve elimden geldiğince ilk defa elektrikli arabayla uzun yol yapan bir birey olarak düşüncelerimi ve yaşadıklarımı paylaştım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz içeriklerin devamı gelsin istiyorsanız lütfen kanala abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Biraz önce bir e, İhtiyaç molası için durduğumda tekrar taktım. yüzde yirmiye falan düşmüştü Dilovası'nda. E, Trugo nasip, nasip olmadı bir türlü. E, Trugo'yu çok istiyordum denemek. Ama bu sefer de Dilovası'nda bayağı altı yedi tane yan yana bir soket var. Ve e, onu denediğimde e, sistem hatası verdi. E, şarj edemedim orada. Ben de hemen yanında bulunan Z E S'e taktım tekrardan. Bir tuvalete gidip gelene kadar valla yüzde yirmiden elliye çıktı. Fazla aldım yani şarj. Diyebileceklerim bu kadar arkadaşlar. Takip etmeyi ihmal etmeyin. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum.